Buraya mı gireceğiz? Ananı satayım.
Ananı satayım.
Arkadaşlar siz benim gördüğümü görüyor musunuz? Yoksa orada ölüler var. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir market çalışanı olacağız ama bu market arkadaşlar normal bir market değil. Cinli bir market. Cinli bir markette market çalışanı olacağız arkadaşlar. Bakalım olaylar nasıl gelişecek, nasıl geçecek günümüz. O zaman oyunumuza geçelim. Birinci gecemize geldik arkadaşlar. Bu işten nefret ediyorum. Burası geceleri garip geliyor ama şu an faturalarımı ödemek için bulabildiğim tek iş bu. Supermarket. Evet, supermarkette işe başlayacağız arkadaşlar. Hiç tekin bir yer değil.
Yok ya.
Kapkaranlık, kimsenin görmediği bir yerde işe başlayacağız. Faturalarımızı ödememiz gerekiyormuş. Niye burada başlıyoruz ben de bilmiyorum. Daha güzel yollar vardı fatura ödemek için. Bir evsiz var burada. Selamun aleyküm kardeş.
Aleykümselam baba.
Hey gece kuşu, bana bir şeyler mi getirdin? Küçük bir lokma, bir kırıntı bile olur. Seçici değilim. Kardeş, faturalarımı ödeyeceğim be. Benim de param yok. İnsanlar hep gelir ve gider değil mi? Ama ben hep buradayım. Hep izliyorum. Onları izliyorum. İzlersin biliyorum kardeşim, yapabilecek başka bir şeyin yok burada çünkü. Biliyor musun? Burada oturmamı istemiyorlar. Müşterileri korkuttuğumu söylüyorlar. Korkutuyor muyum? Hah, onlar benim gördüklerimi görmediler. Duyduklarımı duymadılar. Ne duydun kardeşim, ne gördün? Söyle bana, ben sana ekmek kırıntısı satacağım hadi. Yok arkadaşlar, konuşmuyor. Dilenci bizi biraz korkutmaya çalıştı ama sıkıntı yok. Hala relaksız. Girelim bakalım. Açılan bilen market. Bir daha bakalım. Test abi. Tamam. Fake'e gelecek mi? Hemen test ediyorum arkadaşlar. Tamam, gelmedi gibi. Tamam, güzel abi. Evet, bir yönetici mi bu? Cennette bir gece daha. Ha? En azından sessiz. Çok sessiz. Eğer bana sorarsan. Her neyse, yarın görüşürüz. Arkadaşlar gitti. Patron bana mı bıraktın oğlum? Hiçbir şey öğretmedin bana. Lan gitme oğlum. Ben hiçbir şey öğrenmedim.
Ne yapayım?
Evet, bir müşteri geliyor arkadaşlar. Makarna reyonumuzda %50 indirim başlamıştır. Dur, o adam nereye gitti arkadaşlar, bir bakalım. Kardeşim bir şey almadın gibi. Neye baktın sen? Ha, buraya girdi. Ne aldın kardeşim sen? The Dark Side. Kardeşim o kadar yere gittin. Kedi maması mı aldın? Burada ben bunu aldığını gördüm. Bakma bana öyle yüzüme. Mahmut.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Arkadaşlar bir köpek maması almış. Bir tane kedi maması almış. Bir tane temizleyici almış. Bir tane de sprey almış arkadaş. İyi akşamlar. Sessiz bir gece değil mi? Bu geç vardiyalar zor olmalı. Evet kardeşim, zor oluyor biliyoruz. Bazen ben de gece çalışıyorum. Alışveriş merkezinde güvenlik görevlisiyim. Bu durgunluk insanın içine işleyebilir. Ama bir cazibesi var. Neyse, sadece bunlar benim için. Tabii ki 12 dolar 50 sent verebilirsin kardeşim. İyi iş çıkarmaya devam et. Sessizliğin seni korkutmasına izin verme. Ya, korkmuyoruz be Mahmut.
Tamam tamam, inandım inandım tamam.
Mahmut'u bir takip edelim arkadaşlar. 4x4 jipinle gelmişsin, zenginsin. Oy ne dönüş attın kardeşim öyle. Uy ne gidiyorum be. Tarihi geçmiş gıda, hayda. Bunları çöpe atmamız gerekiyor herhalde arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bu çöpe alırız sonra. Başka tarihi geçmiş gıdamız var mı? Hayda arkadaşlar. Şurada biri oturuyor lan. Ah, bir kadın gelmiş. Korkuttun abla beni. Niye orada bekliyorsun ya sen? Abla. Abi. O yakında girince bulanıklaşıyor. Abla dudağın niye bu kadar yakın bize?
Ne aldın ablam? Herkes de bir hayvan besliyor buralarda. Hey, burada yeni geldin değil mi? Bir süredir burada çalışıyorum. Mağazaya hoş geldiniz efendim. Teşekkürler. Eskiden burada başka birini de görürdüm. Genç bir adam her zaman yanında bir kitap taşırdı. Ben onu tanımıyorum. Sanırım ben başlamadan önce ayrıldı abla. Gitti. Öyle mi? Öyle de denebilir. Bir gün buradaydı. Ertesi gün ise yok oldu. Neyse. Abla ne diyorsun ya? Niye beni korkutmaya çalışıyorsun abla? Kardeşim görüyor musun insanları?
Görüyorum kardeşim.
Görüyorsun değil mi? Tamam. Rafları stokla diyor arkadaşlar. Şuradan gidelim. Buradan gidebiliyor muyuz? Hiç tekin durmuyor arkadaşlar. Rafları stoklayacakmışız. Bu buranın herhalde. Koyalım abi. Bunları da şuraya dizeyim arkadaşlar. Şuraya koyayım da atarız. Alt tarafı raf stoklayacağım. Nesi kötü ki? Müşteri galiba. Dur, müşteri varken daha hızlı stoklarım arkadaşlar. Korkumu yenebilirim. Hemencik stoklayayım abi. Başka ne var? Var. Hamam böcekleri. Fare mi lan bunlar? Ben bunları hamam böceği sanıyordum. Başka nerede var? Şurada var. Biz buradayız. Bismillahirrahmanirrahim. Abi bir ses duyuyor musun sen de? Arkadan bir ses geliyor. Duyuyor musun o sesi? Umarım duyuyorsundur. Tek ben duymuyorumdur. Abi neler oluyor abi? Abi sen bir şey mi alacaktın ve buraya geldin? Ha? Size yardımcı olabilir miyim? Duyuyor musun? O nefes alma sesi. Bayım burada hiçbir şey yok. Bak, çaktırma, ben de duyuyorum. Yani yönetici böyle dedi. Böyle davranmamı istiyor. O zaman zeminin altında. Bayım bir şey mi arıyorsunuz? Eskiden burada çalışıyordum. Biliyor musun? Çok uzun zaman önce üzerini çok iyi kapattılar ama hala orada. Hep oradaydı. Ne hala orada mı? Göreceksin. Er ya da geç. Sanırım burada bir şey unuttum. Arkada. Bakabilir miyim? Hayır, sadece çalışanlar girebilir kardeşim. Sen burada eski bir çalışandın. Beni korkutup gitti arkadaşlar. 3 kutu daha alacağız ya. 3 kutu daha stoklayacağız canım, ne var bunda? Arkadaşlar yaparız ya. Ne var oğlum? Çok sessiz lan. Niye kimse yok oğlum burada? Oğlum diğer ürünler nerede lan acaba? Buradaymış. Ne olur ne olmaz duruş yapıyorum arkadaşlar şu an. Burayı doldurmamış mıydık ya? Allah Allah, bir kutu kaldı diyor. Şöyle arkada duralım. Ne olur bir şey çıkabilir arkadaşlar. Her an tetikte olmamız lazım. Diğer kutu buradaydı. Oğlum kutu nereye gitti lan? Diğer kutuyu dışarı bırakmışlar. Abi ben almam. Söyleyin çabuk. Kim kutumu dışarı bıraktı? Hangi terbiyesiz yaptı bunu?
Biz bir şey yapmadık abi.
Abi bana bir şey yapmayın lütfen abi, ben onlardan değilim.
Ben bunlardan değilim abi.
Hemen dizelim abi. Kedi mamaları nerede bu markette? Ananı satayım. Aa tavşan var lan. Bu ne lan? Oyuncak bulduk arkadaşlar. Son kutuyu da koyduk herhalde. Tamam. Ananı satayım. Çık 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 çık. Boş ver. Görüşürüz kardeşim. Eyvallah. Tanıştığıma çok memnun oldum. Selametle.
Eyvallah kardeşim.
Abi beni alır mısınız ya? Ben bu markette çalışmak istemiyorum. Beni alın. Şalter nerede oğlum burada? Şalter nerede? Buraya mı gireceğiz? Ananı satayım.
Ananı satayım.
O neydi ya? Tamam, bu kadar korkmadım lan.
Tamam tamam, inandım inandım tamam.
Ay anasını satayım. Şalter şurada mı? Şu mu şalter? Ha? Böyle açın ya abi. Altımıza sıçtık ya. Ben gidiyorum. Sokarlar gece mece, gerek yok abi. Ben gidiyorum arkadaşlar. Ben bu işi bırakıyorum. Daha insan gelecek mi abi? Daha insan geliyor markete ya. Altımıza sıçtık. Biz hala insan geliyor markete. Abla burası cinli. Boş ver, girme abla. Abla yapma abla. Burası cinli ya. Oo abla biraz sıkıntılı abla. Sen bir kol mu çalıştın? Ne oldu ya?
Aynen.
Bir yerinden bir şey mi aldın? Geniş omuzlu bir ablamısın. O geçen parayı almamışım abla bak. Unuttuğumuz çalabilirdin yani.
Ben öyle bir insan mıyım?
Beni biri takip etti mi? Hayır sanmıyorum. İyi misin abla? İyiyim sadece. Seni izleyen birini gördün mü? Boş ver, sanırım yanlış gördüm. Ne diyorsun abla ya? Beni izleyen biri vardı. Evet gördüm. Bir tane kadın gördüm ben orada da. Ama abla burası cinli. Gelmeyin bu markete ya. Yeri temizle. Yeri temizle. Şunu yap, bunu yap. Her görevi ben yapayım. Hani kasiyer miyim? Her yeri çalışan ben miyim? Anlamadım arkadaş. Ver paspası ver.
Yere de kan mı dökülmüş? Ne olmuş anlamadım ki. Buraya bok dökülmüş herhalde. Temizledim abi. 3 tane kaldı abicim. Neresi kaldı başka? Temizleyeyim. Arkadaşlar buraları sıçmışlar. Ne yaptınız oğlum? Bir anda pislik oluştu dükkanda ya. Temizledim abi.
Videoyu 5 saniyene durduruyorum arkadaşlar. Aşağıdan like attıysanız ve abone olduysanız devam edelim.
Abi diğer yerler nerede? Temizlenecek yerler. Ben gitmek istiyorum. Birinci geceyi bitirin ya. Abi beni al götür ya.
Tamam kardeşim.
Şurada kadın oturuyor mu hala? Çok merak ettim, bakacağım. Anasını sattım, karısı hala orada oturuyor. Mop fırlatırım oğlum sana bak. Bana çıkma önüme, ağzını sıçarım senin. Tuvalete mi gireceğiz? Tuvaleti mi temizleyeceğiz acaba? Burayı mı temizleyeceğim? Temizledim. Burayı mı temizleyeceğim? Abi de bura var. Abi burada bir sıkıntı var mı ya? Bir şey çıkmayacak değil mi? Tamam güzel. Aynada da bir şey yok. Ne oldu lan? Ne oldu arkadaşlar? Bir ses geldi bir yerden. Garip. Neyse. Bitti arkadaşlar. Işıkları kapatın ve vardiya bitmek için arabaya gidin. Işıkları niye kapatıyoruz? Mopu yerine bırakayım bari de kaçarken ağırlık yapmasın arkadaşlar bana. Allah Allah. Bismillah. Bir şey çıkmaz umarım. Bu ne oğlum? Şaka mı?
Bu bir şakaydı.
Ananı satayım, arkamdan biri koşuyordu. Of, sokacağım ya. Işıkları niye kapatıyoruz biz ya? Burası açılıyor mu? Abi kapı açılmıyor. Ben ne yapacağım? Kapı bir anda açıldı. Çok garip arkadaşlar. Kapı bir anda kendiliğinden aç. Koş koş anasını satayım, koş burada. Dilenci burada mı? Dilenci de gitmiş oğlum. Koş koş. Kesin bir şey var. Bin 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 bin. Arabana bin. Oo, sonunda birinci geceyi atlattık arkadaşlar. İkinci gece. Yöneticiyle konuş diyor. Ben tekrar mı buraya geldim? Onun faturalarımı başka yolda öderim ben. Gelmeyeyim buraya ya. Hey, eski bir çalışanımızın dün buraya gelip seni rahatsız ettiğini duydum. Onu dert etme. Burada çalışmaya başladıktan sonra garip davranmaya başladı. Bu yüzden onu işten çıkarmak zorunda kaldık. Arkadaki rafta yerleştirilmesi gereken birkaç kutu var. Lütfen bugün hallet. Emrin olur. Yeter be. Ben market çalışanı mıyım burada, köle miyim? Neyim lan ben burada? Arkadaşlar siz benim gördüğümü görüyor musunuz? Yoksa orada ölüler var. Ya bir sıkıntı olmuş burada.
Biliyordum böyle olacağını.
Abi biz bir şey yapmadık. Kedi maması yerleştiriyorum. Görüşürüz. Bugünlük yeter abi. Ben gidiyorum. Dilenci de gitmiş. Anasını satayım. Dilenciyi kaybettik. Birinci geceden dilenci de yok oldu. Oğlum oraya ne olmuş ya? Ben gitmek istemiyorum Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Benim kutum olacaktı burada. Gördünüz mü ya? Şuradaymış. Ben bir onu alayım. Size bir rahatsızlık vermek istemiyorum abi.
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil.
Ölüye de basmak istemiyorum ben ama. Burada bir not var. Blackwood Yetimhanesi trajedisi. Kaderin cilvesiyle bir gece bir yangın Blackwood Yetimhanesi'ni küle çevirdi ve birçok çocuk ile çalışan hayatını kaybetti. Harabelerin içinde birçok ceset bulunamadı. Kimileri onların alevler içinde kaybolduğunu söylerken kimileri hala hayat ile ölüm arasında sıkışıp kaldıklarına inanıyor. Bugün bile uzaklardan gelen ağlama sesleri ve yanan odun kokusu terk edilmiş bu topraklarda yankılanıyor. Eyvallah. Abi şunu alayım bir. Ananı satayım. Biliyordum böyle olacağını. Biliyordum. Sokarlar sizin ölü yerinize ya. Bunu nereye yerleştireceğim ben ya? İçeride ölüler var abi. Yerleştirdim yeter abi, sokarlar ya. Ah biri geliyor sonunda. İçeride ölüler var abi.
Ne yapayım?
Mahmut, içeride ölüler var oğlum. Gel bak, gel göstereyim, burada ölüler var oğlum. Gelsene Mahmut. Mahmut burada ölüler var oğlum. Mahmut bak burada ölüler var. Alışveriş etme buradan. Bak bak Mahmut, ölüler var oğlum burada. Mahmut buraya gel Mahmut. Oğlum buraya gelsene gerizekalı Mahmut. Bak şurayı şikayet et, 155 ara. Beni tehdit ediyorlar, arayamıyorum. Bak görüyor musun? Markete gelen eleman ölüleri görmüyor. Burada bir güvenlik sisteminiz var mı? Kameralar ya da buna benzer bir şey. Var var. Şurada bir abla oturuyor arkanda bak. Ah evet, kameralarımız var. Neden? Ağaçların arasında birini gördüğümü sandım ama belki de sadece hışırdayan bir dalı biri sanmışımdır. Yok be Mahmut'cum, görmüşsündür kesin. Bizim arkada da ölüler var biliyor musun? Yeni stokladık. Muhtemelen sadece bir dal. Öyledir Mahmut. Eminim sadece bir daldır Mahmut. Bir abi geliyor. Çalmaya mı geliyor? Bakayım arkadaşlar, bunu kontrol etmem lazım. Paytak paytak yürüyor. Buyur abi, ne alacaksın?
Bir bıçak. Abi yani biz bıçak satmıyoruz ama bıçağı nereden buldum bilmiyorum bak.
Kral, bir sıkıntı mı var?
Geçtik abi. E para? Oğlum para vermedin lan. Lan para vermedin. Abi para para abi. Abi sen ben para vermek. Bıçak aldın yani. Parasını verseydin. Abi parayı versene abi.
Paramı geri ver.
Aa, para mara yok. Bitti gitti.
Abi faturalarımı ödeyeceğim ben. Tuvalet kağıtlarını değiştir. Aman Allah'ım. Tuvalet kağıdı değiştireceğiz. Ha, şunları alacağım. Tamam götürelim abi. Abi de tuvalette tuvalet kağıdı değiştiriyorum. Eleman mıyım köle miyim belli değil anasını satayım ya. Bu markette ne diye şey yapıyorum ben. Bu kapı gıcır diyor yönetici, bu kapıyı bir şey yapın. Oğlum 2 günde kimse gelmedi burayı. Nasıl tuvalet kağıdı şey oldu ben onu anlamadım. Erkekler tuvaletine giriyorum. Abi yanlış yere geldik herhalde. Erkekler tuvaleti değil mi bura? Ananı sat. Ananı avradını.
Ananı avradını.
Biri geçti. Ben burada kalıyorum. Sıçacaktım ya. Kusura bakmayın. Niye ben burada şey yapıyorum ya? Niye ben burada tuvalet kağıdı değiştiriyorum mezarlıkta ya? Arkadaşlar önüme bir şey çıkar diye böyle gideceğim. Bir daha da erkekler tuvaletine giren ne yapsınlar abi? Işıkları kapatın ve vardiyayı bitirin diyor. Ay sokacağım ya. At şu tuvalet kağıdını da ya. Sokayım böyle vardiyaya da. Işıkları da niye kapatıyorum anlamıyorum ki ben ya. Her kapattığımda bir bok oluyor. Arkamdan bir şeyler gidiyor. Çabuk çık çabuk çık. Allah'tan açıldı. Arabaya koş arabaya koş koş. Arkadaşlar ikinci geceyi de zar zor atlattık. Üçüncü gece mezarlığa. Bu gece ne olacak acaba? Ben niye hala burada çalışıyorum? Delirmemek için 2 gece geçirdim zaten. Üçüncü gece ölmüş olmam gerekiyor herhalde. Anlamadım ki. Birinin arabası var burada. İçeride biri mi var? Not. Çöp kutusundaki çöpleri al ve arkadaki çöp konteynerine at yönetici. Çöpleri alıp atıyorum bir de ya. Çöpler nerede? Çöp olacakmış burada abi. Ha çöp kutusundaki çöpleri böyle alıyorum. Hepsini alabiliyor muyum? Hepsini alamıyorum. He. Bunu gidip götürüp atayım. Abla sen orada dur. Sen dururken ben çok iyi çöp atarım. Abla sen orada bekle, ben çöpleri atıp geliyorum be abla. 2 dakika bekleyeceğim. Çöp atıyorum biliyor musun? Önüme bir şey çıkarsa altıma sıçacağım. Sen de polis ararsın ya da ambulans ara, herhangi biri. Beni bekle. Biri varken ben daha rahat atarım. Abla orada mısın hala? Tamam abla. Seni kontrol ediyordum orada mısın diye. Yoksa biliyorsun ya korkusuz insanlarız biz.
Aynen.
Abla varken de bir şey olmaz herhalde değil mi arkadaşlar? Fareler çıktı, kusura bakma abla, biz temiz bir dükkanız da.
Ne kusuru kardeş?
Olmadı herhalde arkadaşlar. Abla kusura bakma ya, iki çöp attım biliyor musun? Yoksa yani bekletmezdim seni, kusura bakma. Haberi duydun mu? Bir adam evinde ölü bulundu. Bıçakla intihar ettiğini söylediler ve bu supermarketin eski çalışanlarından biriymiş. Vay gavata bak, para da ödemedi. Ölürken parasını ödemeden gitti abla biliyor musun? Abla en azından sen paranı ödedin, eyvallah abla. Yöneticiyi bul. Yöneticiyi bulmamız gerekiyor. Yönetici nerede? Bu değil mi abi yöneticinin arabası? Abi burada mısın yönetici? Burada mısın? Hop değilsin. Güzel değilsin. Acaba neredesin? Ben nereden bileyim yönetici nerede? Tuvalete mi gitti acaba? Burada değil. Kadınlar tuvaletine gitmiştir belki. Market boş diye dedim ama. Yöneticiyi öldürmüşler. Abi sana ne yaptılar abi? Abi ağzına sıçayım. Ne oldu abi ya? Senin ne yaptılar sana ya? Onların huzursuzluğu yıllarca ihmal edilmekten ve unutulmaktan kaynaklanıyor. Ruhları huzura kavuşturmak için bir anma ritüeli gerçekleştirmem gerekiyor. Oyuncakları bul, tabuta yerleştir ve ardından mumları yakarak ritüele başla. Oyuncağın biri burada. Tamam buldum. Ananı! Ay ananı satayım ya. Of. Direkt oradan geldi pezevenk. Hadi git be pezevenk. Git de alayım.
Evet arkadaşlar 4 oyuncağı topladım. Şimdi koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ritüel gerçekleştirecekmişiz. Bunları nasıl yakıyoruz abi? Mumları da yakıyorum arkadaşlar. Son mum yakıyorum. Bitti mi oyun? Ne oldu? Evet arkadaşlar yöneticiyi gömdük. Yönetici kesin bir ritüele bulaşmış. Evet yöneticinin tabutu kendi kendine kapandı abi. Güzel. Evet. Evet yerin dibine gömüldü Damut. Nasıl oldu bilmiyoruz ama. Ne gördüm? Şahit olduğum her şey gerçek miydi? İstifa ettiğimi söylemek için yöneticiyi aradım ama telefonu karısı açtı. Ve yöneticinin kalp krizi geçirerek öldüğünü söyledi. O supermarkete bir daha asla yaklaşmadım. Evet arkadaşlar yöneticiyi biz kendimiz bulduk oğlum. Nasıl kalp krizi geçirdi? Evet arkadaşlar bu oyunun daha sonuna geldik. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle daha çok korku oyunu gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bye bye.
Sol tarafta çıkan kısımdan abone olabilir, sağ tarafta çıkan kısımdan diğer videolara gidebilirsin dostum.